Kızım nerede Özer?
Bilmiyorum. Araştırıyorum.
Kızımı kim kaçırdı Özer?
Bilmiyorum Ünal Bey.
Bu Özlem'le Alparslan'ın birlikte yaptıkları bir plan olmasın?
Özlem yapmak ister böyle bir şey ama Alparslan buna cesaret edemez.
Oğlanın nelere cesaret edebildiğini gördük Özer.
Karşına elle tutulabilir bir bilgiyle geleyim müsaade edersen Ünal Bey.
Söyle Vehbi.
Adnan'ın da söyleyecekleri varmış reis.
Söylesin Vehbi.
Abi bugün Ünal Bey'in evinin önündeyken Özlem Hanım'ı birisi almaya geldi. Alparslan abi de bana arabanın sahibini bulmamı söyledi.
Sen ne yaptın?
Buldum. Kendisine ilettim akşamüstü abi.
Ulan kimmiş?
Çocuk birinin bir şeyi değil reis. Sadece otelleri olan zengin çocuğu.
Sen de yoksulsun ya Vehbi. Otelleri olan zengin çocuk.
Benim çocuğum yok reis.
Onun da mı suçlusu benim?
Reis, şu mevzuyu konuşabilir miyiz?
Belli ki konuşmak istemiyorum Vehbi. Özlem'i kaçıranın Alparslan olduğunu öğrenmek istemiyorum. Öğrenmek, duymak, bilmek, görmek istemiyorum.
Adnan, Alparslan senden yardım vardım istedi mi?
Yok abi.
Tabii. Benim yeğenim de yardım alarak yapıyor ya icraatlarını zaten. Yardım alacak olsaydı Reha ile Fahri'den alırdı. Adnan'a mı söyleyecek?
O zaman kesin Alparslan yaptı diyorsun reis.
Benim ne dediğim önemli değil Vehbi. Önemli olan Alparslan'ın gelip bu işi ben yapmadım demesi. Bizi rahatlatması. Yoksa yeğenimi götürüp bir yerde vurayım ki vahşi bir cinayete kurban gitmesin. Lan millet deliye ben akıllıya hasretim arkadaş ya. Lan bir adamın ailesinde herkes mi manyak olur lan? Herkes mi manyak olur?